Evet, değerli velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. COVID on dokuz salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmaları veli oturumlarına hoş geldiniz. Canlı yayınlarımıza katılamayan velilerimize YouTube kanalı üzerinden sizlere böyle bir video hazırlama ihtiyacı hissettik. Milli Eğitim Bakanlığı sizlere bu süreçte psikososyal anlamda destek sağlamak amacıyla bu tür e, faaliyetleri yapmamızı e, uygun gördü. Ve e, bu süreçte sizlerle beraber e, psikososyal anlamda e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugünkü e, sunumumuzun amacında e, hedeflerimizi ortaya koyacağız. Covid on dokuzun tanımını yapacağız. Zorlayıcı yaşam olayları ve e, koronavirüsten kaynaklı olan salgın hastalığın etkileri ve e, Covid on dokuz salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlar, çocuklarımıza nasıl yardımcı olabileceğimizi konuşacağız, kendimize nasıl yardımcı olabileceğimizi konuşacağız ve son olarak da yeni normal, yani kontrollü sosyal hayatın nasıl olması gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Bugünkü e, hedefimiz, bugünkü sunumumuzun hedefi şu: Covid on dokuz salgın hastalığının öğretmenler, çocuklar ve ebeveynler üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak. Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmen, çocuk ve ebeveynlerin uyum sürecine destek olmamız gerekiyor. Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocuklara nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek ve son olarak da okul temelli psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmek. Evet, ilk olarak Covid on dokuzun tanımını e, yapacak olursak, e, koronavirüs grubuna giren virüsler soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen e, enfeksiyona neden olan bir virüs ailesi. E, bu dünyada Aralık ayında iki bin on dokuzda Çin'de Wuhan şehrinde ortaya çıktı bildiğiniz üzere. Ve ülkemizde de ilk vaka on bir Mart iki bin yirmide saptanmıştır. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eskidir ve geçmişte de birçok salgın hastalıklar yaşandı. E, domuz gribi, SARS, kuş gribi, Ebola, veba salgını gibi birçok geçmişte e, salgın hastalıklar yaşanmıştır. Yani bu dünyada bir ilk değil, e, son da değil. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Ve şu an gördüğümüz gibi, resimlerde de gördüğümüz gibi geçmişte yaşanan salgın hastalıklardan kesitler var önümüzde.
Bu e, salgın hastalıklar e, zorlayıcı yaşam olaylarına giriyor. Zor, zorlayıcı yaşam olayları yetişkinler ve çocuklar üzerinde çok ciddi anlamda ruhsal etkileri var. Ve e, kovid on dokuz salgın hastalığı da e, bir zorlayıcı yaşam olayı, olayı olarak tanımlanmaktadır. Fakat e, salgın hastalığa bağlı olarak ruhsal etkiler de kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Yani kişilerin e, yapısına bağlı olarak e, değişebiliyor etkiler. Bu süreçte insanların e, yaşam alışkanlıklarını değiştirmesi gerekiyor. Günlük hayattaki rutinlerin yerine getirilmemesi ve yeni duruma uymakta zorlanan zorluk, yaşanan zorluklar e, maalesef e, stres yaratabilmektedir. Şu an yaşadığımız salgın süreci gibi tıpkı öncekiler gibi önlemler ve e, tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınacaktır. Yani e, kovid on dokuz salgın e, hastalığı günün birinde bitecek. Geçmişteki yaşanan salgın hastalıklar gibi. Ama bu süreci nasıl yürütmemiz gerektiği hakkında da bilgi sahibi olmamız gerekecek. kovid on dokuz salgın hastalığının etkileri bildiğiniz üzere stres, korku, kaygı, tehdit algısı, damgalanma, günlük rutinlerin değişmesi, değişen sosyal ilişkiler, eğitim ve okul sürecinde değişiklikler, iş sürecinde ve gelir düzeyinde değişiklikler, aksayan tedavi süreci, kayıp, yas gibi birçok e, şeye yayabiliriz, etkilere yayabiliriz. E, stres ve korku, korku, kaygı, belirsizlik, bunlar çok ciddi, e, yoğun yaşanan e, etkiler. Aynı şekilde e, değişen sosyal ilişkiler e, bayağı bir e, hayatımızı etkiliyor. Ve her şeyden çok önemlisi de eğitim sürecinde öğrencilerimizi çok ciddi bir şekilde bu süreçte e, salgın hastalığın etkileri arasına girmektedir eğitim sürecindeki değişiklikler. Aynı şekilde rutin, günlük rutinlerin değişmesi, aksayan tedavi süreci de e, hastalığın etkileri arasına giriyor. Kayıp ve, kayıp ve yas, e, salgın hastalığına bağlı olarak yaşanan kayıplar, e, bir yakının ölümü, iş kaybı, gelir kaybı, ilişki kaybı gibi ve buna bağlı olarak çıkan yas durumları. Kayıp ve değişikliklerden kaynaklanan yas süreci bir takım duygusal, davranışsal, zihinsel tepkileri de beraberinde getirmektedir. Ve e, kayıp sonrası e, ritüellerin, yani cenaze, defin işlemleri, taziye, sosyal destek e, farklılık göstermesi yas sürecini etkilemektedir.
E, salgın hastalık sürecinde e, düşünce yapımız da değişti. Yani inançlarımız da değişti. Ve inanç sistemimizdeki değişiklikler e, bizi çok hayatımızı etkiliyor. Ve yaşam için gerekli olan inançlarımız ise e, dünya güvenli bir yerdir, dünya adildir, dünya değerli, ben değerliyim, ben e, benim evim güvenlidir, kötü olaylar benim başıma gelmez, benimle ilgilenecek, e, bana bakan yetişkinlikler, yetişkinler beni koruyacaklar. Çocuklarda böyle e, inançlar oluşabiliyor. Ve bu süreçte e, sarsılan inançlarımız var. E, iyi bir insan olmadığım için kendimi böyle güvencesiz ve çaresiz hissetmeyi hak ediyorum. Bu felaket benim yüzümden oldu. Bu bir daha olacak ve benim elimden hiçbir şey gelmeyecek. Çocuklarımız e, bu şekilde e, düşünebilirler ve inançlarında sarsılma yaşayabilirler. Zorlayıcı yaşam olayları içinde yaşadığımız dünyada e, temel inançlarımız maalesef sarsılabiliyor. E, şimdi değerli velilerim, e, yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler var. E, kovid on dokuz salgın hastalığına bağlı olarak. E, yetişkin, yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler, e, sürekli tedirgin olma, panik olma, kendini güvende hissetmeme, kendini değersiz hissetme, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk, kendine ya da sevdiklerine yönelik çeşitli endişe, korku ve kay-, kar-, kaygılar, sürekli üzgün olma, aşırı umursamazlık, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, kendini katı ve duygusuz hissetme, e, her şeyin kontrolünden çıktığını düşünme, ne olup bittiğini anlayamama, dünyayı anlamsız ve boş görme, dikkati toplamada güçlük, karar vermede güçlük, aklın karışması, başkaları tarafından anlaşılmadığını düşünme gibi birçok tepkiler görülüyor. Aynı şekilde e, iştah bozuklukları, bağışıklık sisteminin bozulması, yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik, uykusuzluk, e, karın ağrısı gibi somatik, e, psikosomatik e, şikayetler de görülebiliyor yetişkinlerde. Burada görülebilecek tepkiler ise e, sıfır iki yaş arasında e, bebekler ve küçük çocuklar dünyada kötü bir şeyin olmakta olduğunu henüz anlayamazlar. Fakat e, anne baba ve, ve veyahut da bakıcıların üzüntü ve kaygılarını fark edebilirler. E, buna yani yaşanan bu e, tepkilerden e, bebekler bunu e, fark ettiği için e, benzer duygular yaşamaya ve benzer tepkileri göstermeye başlayabilirler.
üç beş yaşındaki çocuklar ise bir salgının olduğunu ve etkilerini genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü sebebiyle gördüklerini, duyduklarını ve yaşadıklarını abartma eğiliminde olabilirler ve bu süreçten yoğun bir şekilde etkilenebilirler. beş yaş ve altındaki çocuklar ise ebeveynlerin yanından hiç ayrılmak istemeyebilirler. Sürekli ağlama ya da ağlamakta olma, huysuzluk ve sinirli olma gibi durumlar olabilir. Karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler yaşayabilir. Yeniden parmak emme ya da geceleri altını ıslatma gibi sıkıntılar yaşanabilir. Aşırı ürkeklik ya da korkuların başlanması, oyunlarda sürekli salgın hastalığı canlandırma ve yaşatmaya çalışması, sürekli salgına dair abartılı hikayeler anlatması, konuşma zorluğu yaşamaya başlaması, öfke nöbetleri geçirme ya da saldırganlık davranışları gösterebilirler. altı on bir yaş arası çocuklar ise bir salgının ne olduğunu ve insanları nasıl etkilediğini çeşitli yönleriyle somut düzeyde anlayabilirler. Ama somut düzeyde. Çünkü e, daha henüz soyut düşünceye e, vakıf değiller altı on bir yaş arası çocuklar. Bu nedenle dışarı çıkmaktan korkabilirler, okula gitmek istemeyebilirler ve arkadaşlarıyla vakit geçirmek, geçirmeyi bırakabilirler. Kendilerinin ya da aile üyelerinin birbirinin zarar görebileceğine yönelik yoğun endişe yaşayabilirler. Bazı çocuklar herhangi bir neden olmaksızın öfkelenebilir ve saldırganca davranabilirler. altı on bir yaş arasındaki çocuklar e, dikkatini bir şeye veremeyebilirler. Aşırı alıngan, alıngan, sinirli ya da kavgacı olabilirler. Herkesten uzaklaşabilirler, içine kapanabilirler. Okula uyum problemi yaşayabilirler. Sevdiği şeylerden artık zevk alamayabilirler. Kabus göremeyebilir ve uyku problemleri yaşayamayabilirler. Aynı şekilde yeme problemleri de yaşay- problemleri de yaşayabilirler. Ve on iki on sekiz yaş, yani ergenlik döneminde yaşayan çocuklar, ergenler içinde bulundukları gelişimsel dönem nedeniyle bazı fiziksel ve duygusal değişimler geçirirler. Bu dönemde salgına dair kaygıyla başa çıkmak onlar için çok zor olabilir. Yaşça daha büyük ergenler kendilerine ve ebeveynlerine karşı hiç stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi davranabilirler. Ve e, görülebilecek e, tepkiler arasında aynı şekilde yine az önce de diğer yaş gruplarında da belirttiğimiz gibi uyku problemleri e, yaşayabilirler. Salgın hastalığı hatırlatıcı ortamlardan ve hastalıkla ilgili konuşmaktan kaçınabilirler. Madde bağımlılığına e, yönelebilirler. Aile ve arkadaşlarından uzaklaşabilirler. Aşırı alıngan veyahut da öfkeli olabilirler. Sevdiği şeylerden zevk alamayabilirler artık. Okula ve yeni düzene uyum sağlamakta zorlanabilirler ve saldırgan, kavgacı bir davranış e, gösterme eğiliminde olabilirler.
Genel olarak çocuklar ve yetişkinlik, yetişken, yetişkinler salgın hastalık gibi zorlu ve kaygı verici bir olayla karşılaştıklarında stres tepkilerine benzer çeşitli tepkiler gösterebilirler. Ortaya çıkan stres tepkilerinin şiddeti ve yoğunluğu ise bireyler arasında değişiklik gösterebilir. Bu tür tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler olarak tanımlanabilir. Yani yaşanan bütün e, psikolojik tepkiler aslında anormal bir olaya verilen normal bir tepki. Yani hepimiz insan olduğumuz için ve yaşanan e, anormal bir olaya aslında no, olması gereken normal tepkileri veriyoruz. O yüzden e, tepkiler konusunda çok fazla e, endişe etmeye gerek yok. Yani verdiğimiz tepkiler olması gerektiği gibi normal tepkilerdir. E, bizim işimiz bu süreçte nasıl davranmamız gerektiğini, nasıl bu süreci yönetmemiz gerektiği ile ilgili e, bilgi sahibi olmamız şart.